Yiğit Efe.
Benim işim birincilerle.
Tongi. Hadi biz gidelim. İnşallah. Amin.
Spar. Senin ruhun fakir, bunu biliyorsun değil mi?
Geliyorlar aslanlar gibi, kaplanlar gibi geliyorlar, biliyorlar en güçlü bu bizim takım, kırlangıçlar geliyor.
Bir tane şarkı vardı ya. Neydi ismi?
Bakın bakın bize,
İyi bak, iyi.
gerek var mı size?
Hiç gerek var mı size?
Bizim suyumuz kalite,
Her zaman kaliteyi.
siz yanın derdinize. Bakın bakın bize,
İyi bak, iyi.
gerek var mı size?
Hiç gerek var mı size?
Bizim suyumuz kalite,
Her zaman kaliteyi.
siz yanın derdinize. Hiçbir yerde yok.